Yeni bir videodan, yeni bir günden herkese merhaba. Vlog çekmeye karar verdim çünkü dedemden iyi haberler almaya başladım. O yüzden içim rahat bir şekilde vlog çekeceğim. Dedemin son durumu şu şekilde. Dedem de daha önceki videomda söylemiştim. Oralarını dinlediyseniz bilirsiniz. Soğuk almış, enfeksiyon kapmış. Enfeksiyondan dolayı da vücudunun ağrıları daha da fazlalaşmış. Yani çok fazla hareket edememesi de ondanmış aslında. Ya bu bence sevindirici bir haber. Diğerinden çok çok daha masum bence. Yani hani uyuşukluktansa, pıhtıdan hareket edememektense bence enfeksiyon antibiyotikle, serumlarla falan silinip gidebilecek bir şey yani. O açıdan gerçekten kötünün iyisi diyelim. Yani o bir hafta antibiyotik tedavisi görecekmiş. Hastanede kalacakmış. O bir hafta zaten 3-4 gün içerisinde bence antibiyotiğin faydası olur diye düşünüyorum. Biraz biraz daha kendine gelmiş. Yani dediğim gibi eğer iyi haberler almasaydım video çekmeyecektim. Şu anda içim çok rahat. Yani inşallah daha da iyi olacak diye umut ediyoruz. Evet, dağınık evimi ancak toparlayıp sizinle yüz yüze gelebildim. Bu arada dün pazardı ve ben o kadar kötüydüm ki cumartesi saat 5'e geliyordu kalktığımda, saat 6-6.30 gibi ancak yatabildim. Hatta zor güç yattım yani. Artık uyuyayım, dinleneyim, biraz kendime geleyim diye yattım. Ağrıdan uyuyamadım. Her tarafım sızlıyordu. Eklem yerlerim, yani şu eklem yerlerim, elim, bileğim bile sızlıyordu. Dizlerim sızlıyordu. En son dayanamadım gece aç karnına <laughs> ağrı kesici içtim. Biraz bekledim. Ondan sonra yattım ve uyuyakalmışım. Saat 10'a kadar falan uyuyakalmışım. Biraz dinlendim. Sonra ağrı kesicinin etkisi geçti galiba. Tekrardan vücudum ağrımaya başladı. Eşime dedim beni kahvaltıdan sonra hemen hastaneye götür. Hastaneye gittik. Test yaparlar diye korktum. Önce devlet hastanesine gitmiştik. Sonra özele gittik. Devlet hastanesinde de yapmıyorlarmış gerçi ama aşırı sıra vardı. Orada bekleyemedik. Bir de annem de yoktu. Çocukları da götürmek zorunda kaldık işte.
Daha fazla uzatmayayım. <laughs> Oraya gittik. Orada serum verdiler. İlk başta bulamadılar. 1, 2 ve 3 yerden delik deşik ettiler beni. En son elimin üstünden taktılar. Zaten her serum takan, her daha doğrusu damar yolu açmaya çalışan hemşire aynı şeyi söylüyor. Senin damarların çok ince, gözükmüyor. Hep patlatıyorlar damarlarımı. Sadece çok tecrübeli hemşireler takabiliyor. Ondan da canım yandı. Ama olsun yani o canımın yandığına değdi. Serum beni bayağı rahatlattı. Bir de ilaç da verdiler. İlaçlarla çok şükür kendime geldim. Evim berbat durumda. Ama bu hafta şöyle bir karar aldım. Büyük temizlik yapmayacağım. Bu hafta tembellik haftası ilan ediyorum kendime. <laughs> Çünkü toparlanmam lazım. Kendimi çok yordum. Daha hala sesimden falan anlarsınız. Sürekli de yoruyorum. Doğru düzgün hiç oturamıyorum. Dediğim gibi bu hafta benim tembellik haftam. Zaten şöyle bir haber de vereyim size. Dedemden iyi haberler de almaya başladıkça yani bunları size söylüyorum. Yoksa zaten iptal etme durumumuz da vardı. Tatile gidiyoruz. Haftaya Perşembe günü, Perşembe gecesi galiba yola çıkarız. Çok uzun bir tatil olmayacak ama olsun, yine de bizim için büyük bir değişiklik olacak. 3 gece 4 gündüz olacak. İşte Cuma günü orada oluruz. Pazartesi günü de galiba geri döneceğiz. Ev tuttuk. Fethiye'ye gidiyoruz. Ev havuzlu, iki katlı bir villa galiba, tam bilmiyorum yani. Sadece resimlerini gördüm. Yiyeceklerimizi, içeceklerimizi oradan alacağız. Aslında bu planımızda yoktu. Ben otel bakıyordum ama aniden gelişti. Eşimin arkadaşının evi gibi yani, öyle söyleyeyim. Tanıdık evi gibi yani. Uygun bir fiyata tuttuk. O yüzden gitmeye karar verdik. Eşim de zaten yıllardır tatile gitmiyordu. Onun da çok ihtiyacı vardı. O da gitmek istedi. O yüzden bir de zamanı da çok fazla yok. Ancak 3 geceye fırsat bulabildi. O bile yeter bizim için. Hele de çocuklar için. Defne söyleyip duruyordu tatil, tatil, havuz, deniz. Bakalım gideceğiz. Gidince göreceğiz. Ben daha önce Fethiye'ye gitmiştim zaten. Fethiye güzel bir yer, beğendim. Ölüdeniz'e de yakınmış. Arabayla gideceğimiz için gezeceğiz. İşte Ölüdeniz'e gideceğiz. Başka yerlere gideceğiz. Bakalım nere hoşumuza giderse oralara gideceğiz işte. Şimdilik planımız böyle. Ve mutfağı toparladım, gördünüz. Birazdan evi süpüreceğim, yemek yapacağım ve ondan sonra herhalde kapanışı yaparım diye düşünüyorum.
Menüyü hemen açıklıyorum. Mercimek, yeşil mercimekli tarhana çorbası ve buzlukta taşlık vardı. Onu yapacağım. Biraz yoğurtlu makarna var. Bence üçü fazlasıyla yeterli olur. Arkada da Aşk-ı Memnu var. Yıllardır izliyorum ama ya bir türlü vazgeçemiyorum. Bence Aşk-ı Memnu hayranları kesinlikle benim gibi düşünüyorlardır. İzleyip izleyip bıkmıyorlardır. Ben de bıkmadım. Bir taraftan yemeğimi koyacağım, bir taraftan Aşk-ı Memnu'yu izlemeye devam edeceğim. Yani hızlandırılmış bir çekim olacak bu. Hızlandıracağım yani sıkılmayın diye. Bu bardaklar da temiz bardaklar. Şu benim sürekli su içtiğim bardak. Yıkıyorum, geri koyuyorum, yıkıyorum, geri koyuyorum oraya. Tekrar tekrar bardak çıkarmayayım diye. Tavsiye ederim, güzel bir yöntem. Böylelikle çok bardak olmuyor. Çocuklara da öğretin bence. Ben henüz tam anlamıyla öğretemedim ama. Neyse. Yine lafı fazla uzattım, farkındayım. Hemen mercimeklerimi yıkamaya başlayayım.
Şimdi bolca soğan doğrayacağım. Taşlık suyunu çekene kadar kavuracağım. Ondan sonra soğanları içine koyacağım. Eğer suyunu çekmeden soğanları koyarsam tadı hiç güzel olmuyor. Onu da denedim bir kere ama olmuyor gerçekten. İyice suyunu çekmesi lazım. Ve soğanları da böyle jülyen doğruyorum. Büyük büyük yani. Böyle daha lezzetli oluyor. Bu arada daha önce çektiğim ama paylaşmadığım bir video var. Arşivden yani bayramdan sonra çekmiştim. Ama dedemin durumu öyle olunca paylaşmak istememiştim. Şimdi iyiye gittiği için paylaşmak istiyorum. Onu da ben soğanları doğrarken siz izleyin artık.
Dedemin kardeşi oturuyor.
Yeni bir videodan herkese merhaba. Bu sefer farklı bir açılış yaptık. Şimdi salla anneciğim. Gözükmedi. Bu sefer dışarıda yaptık açılışımızı. Bir önceki videoda söylemiştim. Markete gidiyoruz. Yakınlarda en yakın Şok var.
Şok.
Şoka gideceğiz.
Anne şoka bakacağız sonra başka bir taneye bakacağız.
Defne Hanım bayram harçlığını harcayacak.
Evet.
Ne anneciğim?
Sonra eğer sevmediğim bir oyuncak varsa öbür şoka bakacağız.
Öbür şok yok ki burada.
Başka şey, market pardon. Ha.
O şok aşağıda. Çok uzak yani.
Evet. Yalnız
Böyle işte şimdilik. Oraya gidelim. Birlikte. Orada çekim yaparım. Nefes nefese kaldım. Sonra da eve gelince de gösteririm tekrardan. Şoka geldik. Bu sefer Korhan yok. Çünkü biraz ateşli. Abisinin yanına bıraktım.
Vuy anne bak.
Gelmek istemedi. Karnım ağrıyor dedi. İnşallah önemli bir şey yoktur.
Ben de ona telefonumu verdim.
Evet. Öyle yaptı Defne. Buralarda pek bir şey yok. Yiyecekler var. Burası zaten içecek bölümü biliyorsunuz.
Evet. Anne dondurma var. Bizim evde dondurma bitti.
Bakalım buralarda neler varmış.
Oyuncak yok ki anne ya. Anne, anne bak.
Bu ne? Bilmiyorum. Jel.
Anne bak küçük büyük.
Ama ne jeli anlayamadım.
He.
Buralar böyle işte.
Bu ne? Aa, bu kediler için bak anne.
Aa bak Defne.
Aa, güzel.
İnci. Çok güzelmiş.
İnciden yapılmış.
Evet. Ay şu tokalar da çok güzelmiş.
İncileri de ben çok seviyorum.
Aslında ne kadar basit.
Ne kadar basit.
Şu jüt ipinden yapılmış. Çok basit.
Evet, bunu yaparız.
Ama güzel duruyor.
Anne.
Aa, şunlara bakın.
Anne, köydeki olan çikolatalardan.
Evet, Ece çikolata. Aa, bunlar da çok güzelmiş.
Çok severim ben bu çikolata.
Bunlar plastik ama inci gibi duruyor.
Ama anne bana öbürlerini göstersene ya. Onu göremiyorum.
Böyle annem pek bir şey yok. Bak bir de şu var.
Anne.
Bu da güzelmiş.
Ne güzelmiş değil mi?
Hı hı.
Anne ama bunun yapılması çok kolay. Hatta sen bana taş Evet, sen bana taş yaparsın sen.
Evet, aslında çok basit. Buralar bayramlık çikolatalar işte, görüyorsunuz.
Evet. Anne.
Buralar böyle. Efendim.
Gördün mü? Hı.
Şoka gittik. Göstermiştim zaten onları. Defne istediği gibi bir şey bulamadı. O yüzden ondan sonra BİM'e gittik. BİM'de de istediğini bulamadı. Sonra A101'e gittik. A101'de ben kendime bunu aldım. Bir de Defne için takı toka kutusu vardı. Onlardan aldım. Onlar da kendilerine işte donat yastığı falan aldılar. Ama onu A101'den almadılar. Şöyle önce A101'e gittik. Orada da beğenmedi. Sonra tekrar BİM'e gittik. BİM'de donat yastığı varmış. Onu aldı. Kolyesini falan aldı. İşte oje aldı. A101 ve BİM alışverişi oldu bu. Bu da patates soğan kabı. Hep zaten sürekli almak istiyordum. Ama ayrı ayrı almak istemiyordum. Ya üst üste olanlardan istiyordum. Ya da yan yana olanlardan istiyordum. Orada da bunu görünce dedim ki alayım ya, yan yana koyarım, ne olacak yani. Bir de boyutu bayağı büyük. O yüzden de almak istedim. Krem rengi de vardı ama onun rengi çok atmıştı. Tavlamış her tarafı. Onu almak istemedim. Bu da soğan kabı şöyle. Bence gayet güzel ve şık duruyor. Bu biraz küçük ama yani soğan alt üstü. Taze olması gerekiyor zaten. Patates için bu ideal. Biz kışın zaten çuvalla alıyoruz. Çuval bir kenarda durur. Kullandıkça bunun içine koyarım kullandığım kadarını. Fiyatı 100 liraydı.
Yani internette de öyle hemen hemen fiyatları. Daha pahalıya da var, daha uyguna da var ama onlar çok kötüydü. Mesela Şok'ta da vardı 100 liralık. Oradaki 100 liralık da bu 100 liralığın hiç alakası yok. O çok kötü. Onu almak istemedim. İyi ki de almamışım. Şöyle kapalı halini de göstereyim hatta. Bu arada sütü de taşırdım gördüğünüz gibi. Son hali de inek sütünün böyle. Çok yağlıymış. Baya baya yağlıymış. Keçi sütünü daha tam olarak pişirmedim. O da pişiyor. Kaynamadı yani. Kaynayınca kapatacağım. Kapalı hali de bu şekilde.
Yemeklerim hazır. Burada mercimekli çorbam var. Mercimekli tarhana çorbası söylemiştim. Mis gibi oldu. Dumanı üstünde. Bayılırım tarhana çorbasına. Çocukluğumdan beri çok severim. Evet, taştığın son hali de böyle. Daha hala <laughs> kaynıyor görüyorsunuz. Soğanlar öldükten sonra işlem tamamdır. Onu da bir karıştırayım görün. Biraz da pul biber attım. Rengi o yüzden böyle. Şurada da yoğurtlu makarnanın sosu var. Az bir şey sosu kaldı. Biraz da yoğurtlu makarna var. Onun üzerine koyacağım. Çocuklar yerler ondan. Evet. Bize afiyet olsun demeyeyim. Önce kapanışı yapayım. Sonra bize afiyet olsun. Bu arada bir şeyi fark ettiniz mi bilmiyorum. Son zamanlarda pıhtı haberleri çok fazla yayılmaya başladı. Kalp krizi, işte beyin kanaması, o kadar çok bu sebepten dolayı hastanede yatan var ki. Yani bu bir tesadüf olamaz diye düşünüyorum. Bu pıhtı olaylarında biraz soruşturdum. Yani olanlara sordum. Ya da mesela YouTube'da varsa izledim. Hepsinin ortak noktası aşı. Ya aşıyı kötülediğim için söylemiyorum ama aşı olanlarda genelde pıhtı sıkıntısı oluyor. Dedemde 2 doz Sinovac vardı. İlk aşı yaptıranlardan da o. Mesela geçenlerde Tuğba Caner diye bir kanal var. Bilenler vardır belki. Tuğba'nın annesi hastanede yatıyor aynı sebepten dolayı. O bayağı geç fark etmiş. Yoğun bakımda şimdi ameliyata falan alındı. İnme inmiş yani. O çok kötü durumda. Biz çok şükür ki erken fark ettik. Kendini gösterdi. Diğerleri mesela duyduğum kadarıyla aşı olanlar. Mesela Tuğba'nın annesi 3 doz BioNTech'liymiş. Yani aşıdan sonra zaten ufak tefek böyle sıkıntıları olmaya başlamış ama pek fazla önemsememiş. O da işte birdenbire yani maalesef ki 51 yaşındaki kadını yoğun bakıma soktu işte. Yani bu aralar gerçekten özellikle aşı olan Arkadaşlar ben aşı olmadım. Yani iyi ki de olmamışım diyorum böyle duydukça. Aşı olan arkadaşlar bir tavsiye olarak söyleyeceğim. Kan cıvıltıcı kullanın. Bir pakette olsa kan cıvıltıcı kullanın. Aspirinin mesela kan cıvıltıcı özelliği var. Aspirin de kullanabilirsiniz. Yani gerçekten ihmal etmeyin. Çok kötü bir durum. Hele de gençler önemsemiyorlar. Mesela o işte Tuğba'nın annesi de genç olduğu için pek fazla önemsememiş. Ama dedem böyle şeylerden korkuyor ve önemsiyor. Allah'tan ki önemsemiş yani. Yani gençler dediğim gibi önemsemiyor. Bence önemsenmesi gerekiyor. En azından kan cıvıltıcı kullanırsanız bence aklınızda soru işareti kalmaz. Ya da gidin en kısa zamanda bir doktora görünün mesela. Bilmiyorum yani. Ama atlamayın bence aşı olanlar. Böyle işte bunu da söylemek istedim. Önceki videomda da söyleyecektim aslında ama unutmuşum kafa karışıklığından. Şimdi biraz kafa karışıklığım geçtiği için, moralim düzeldiği için aklıma geldi ve söylemek istedim. Bugünkü videomda böyleydi. Bu tek günlük bir vlog oldu. Yani arşivdeki videoyu saymazsak tek günlük bir vlog oldu. Düzenli videolarım gelmeye devam edecek. Tatil hazırlığı da yaparız birlikte. Tatili de çekerim büyük ihtimalle. Siz beni izlemeye devam edin. Ben vloglarımı çekmeye devam edeyim. Severek yapıyorum zaten. Hele izlendikçe, yorumları gördükçe, izlenmelerin yüksek olduğunu gördükçe çok çok daha severek yapıyorum. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.